Bana bir şey almamıza gerek yok. Yaşıyor zaten, anca geri döneriz şimdi. Ben alalım bir iki meyve yiyeyim diyordum da.
Hadi gidelim. Lan oğlum sana şey dedim, eee, telefon çalıyor, Mert arıyor dedim. <laughs> Türk'ün bir tanesi yanından geçen selam söyle kardeşim. Çok farklı lezzetler var abi ya.
Bin var dedim. Tamam yüz ver.
Gel. Almak istiyorsanız alın buradan. Bak şu ablam da güzel duruyor. Ablamda da var bak.
Hangisi?
Ha şu ablamda. Cizo. Alalım abi hadi.
Civarlarında da vardır ya, boş verin bence. Bilmiyorum. Almak istiyorsanız alın. Yani ben yemeyeceğim çok. Şuradan alalım dedik de ananasla şey.
Tamam alalım.
Şunu biz Allah hepimiz yedik ya.
Bir tane mi alacaksın? How much?
La bir tane Allah hepimiz yiyek oğlum işte.
O zaman sadece mangolu şey alalım. Ben şu büyük üzüme hevesleniyordum. Mango senle büyük üzüme.
Mert oradan mı alıyorsunuz?
Gel bakalım.
Normal sıradan bir şey olabilir.
Güzele benziyor.
Güzel ama kötü.
İndik bakalım bir tane Grab arabasından taksiye.
Yani çünkü telefonlar şu an değil hemen
Gidiyoruz.
belki
Kaç diyor? Kaç diyor? He? Aynı elli verdi. Biz verdik. Biz verdik yani.
Ya <laughs> sen bir yersin bunları. Akrebe bak.
Abi yiyin bana haber verin, ben K F C'ye çıkıyorum.
Ya saçmalama ya.
Vallahi yok ya. Ben çıkıyorum, çekil.
Yeriz ya yeriz, yürü yürü.
Ben yemem. Aşkım
Yeriz yeriz.
Tamam
yemem yemem.
Şuradan daha adam akıllı bir şeyler bulur yeriz.
şöyle geç.
He?
Abi neyi yemem diyorsun anlamadım.
Ha Gizo nerede? Gizo nerede?
Buradaydı.
Nasıl kanka? On numara öyle mi?
Daha başlamadı. Bu daha fragman.
Hatice deliriyor mudur şimdi?
He.
Benim kocam nereye gitti diye. <laughs> Dedim, bu, bu mutlu hallerini izleyince <laughs> neyin ne olduğunu anlar. Bak belki aşağıda.
He.
<laughs>
Böyle sesler yapmasa iyi.
Of.
Aman Mert'i uyarak sağına soluna dikkat ver. Mert ters akıyor trafik. Unutma.
Gel gel.
O taraftan geliyor trafik.
Oradan geliyor araba. Burada da buradan. Karşıdan karşıya geçerken insanın kafası karışıyor.
Aynen.
Bakıyorsun yol bomboş.
Aynen ben sola bakıyorum.
Demin o bize doğru soluysa ki siz geçmeden uyarayım dedim.
Ya şunun jantına bir bak ya.
Ne?
Jantına bak ya.
Soralım ne kadar. Şurada seven eleven var. Alışveriş yapalım. Sonra arabalar var. Taksi var, tuk var, otel Dokuzdan sonra alkol yok.
Vaa.
Yok herhalde bir.
Çok güzel yerler var.
Dokuzdan sonra alkol olmadığını kim söyledi?
İnternet şeyde yasak.
Thank you.
İçmek yasak.
Bu arada ee,
Sokakta içmek yasak diye biliyorum ben.
masajdan çıktık. Hep beraber masaja gittik.
Yok.
Masajdan çıktık.
Demin, demin
Tayland masajı harbiden masajmış. Harbiden masajmış yani. Cidden masajmış.
herhalde
Tayland'a gelen herkesin denemesini tavsiye ederim.
Niye? Belki o da olabilir. Bak bunların hepsi bir alana bir bedava.
Ne alıyoruz?
Bir alkolü soralım.
Alkol yok dedi. Kim dedi? Biri bir şey dedi. Ee,
Saç köpüğü bakacaktım.
Saç köpüğü bakıyor mu?
Hatice alkole yok dedi.
Açtım.
Söyle hayatım.
Biz sabah hem Head and Shoulders aldık hem Axe aldık. Axe'da da Head and Shoulders'ta da bir alana bir bedava varmış.
Dedim ben sabah.
Keşke iki tane Head and Shoulders, iki
Haberim yok benim.
Nasıl haberin yok ya?
Axe alsaydık sabah.
Kime dedin kanka?
Ben sana dedim.
Aynı fiyatı
Bana da.
Ben niye Dove aldım?
alabilirdik.
<laughs> Bana da.
Ben dedim.
Aynı fiyatı
Dedim.
Hayır demediniz bana.
alabilirdik. <laughs> Aynı fiyatı alabilirdik.
Demediniz abi.
Ya
Deseydiniz
Gittin bir tane
dedim
alırdım.
bir tane aldın.
dedim. Dedim anlamıyor musun dedim.
Ne dedin bana?
Şunun gerisine dön kesin vardır bir yerde. Böyle çıkmışımdır.
Biz ücretsiz birer bir tane daha Axe ve bir tane daha Head and
Ben o sırada bak burada...
Ne yapıyoruz?
Shoulders alabilirmişiz sabah. Boş o kadar. Gene dolandırıldık ya. Gizo gene dolandırıldı. Gene dolandırıldım.
Sus.
Senin kocan böyle
Gene
Sus şuradan
olunca
kandırıldım.
alıp gidiyoruz hadi.
dolandırılman normal.
Hadi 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 alıp gidiyoruz hadi.
Dur şampuanların olduğu yere mi?
Boşa koca gidiyor şimdi.
Yumurtayı ne yapacaksın? Ne alıyoruz dayı? Hani abi Head and Shoulders'da bir alana bir bir. Ha aynen lan, bir alana bir bedavaymış.
Abi bak yine burada saç köpüğü yok. Şu ülkeye saç köpüğü yani.
Kanka saç köpüğü şurada bir şey var diyordu. Daha yeni. Aysu gösterdi diyordu.
Şampular falan burada.
Şurada saç köpüğü falan var diyordu.
Saç ürünleri nerede dedim yok.
Alkol alabiliyor muyuz? Berk sordun mu?
Şey kokonat.
Alkolü sordun mu?
Yok sanmıyorum.
Bir gelsene.
Şurada yanında hemen arkanda. Hemen arka tarafında.
Dırın dırın dırın. Dırın dırın dırın. Dırın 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 dırın. Milletin deli gibi istediği şey. Kolajen, kolajen, kolajen. Gizo. Buraya gelmen gerekiyor en acil şekilde. Gizo bunları görünce bayılacak. Şunlardan al.
Ne yok?
Kolajen kanka. Suyun üstüne koyup basıyorsun, içiyorsun. Aşırı derecede iyi ve sağlıklı bir şey. Bak şimdi geliyor görecek. He. Gel bir.
Kurumuş karides buldum. <gasps> Bir sürü almalar ondan çok al.
Al orada.
Ne kadarmış lan?
on sekiz.
Bunun hepsini alalım mı böyleli?
Kanka aşırı iyi.
Allah Allah.
Yemin ediyorum al. Hatice koş.
Hatice kolajen.
<laughs>
Oğlum atlayan buraya geliyor
Kolajen.
Ya.
atlayan.
İki tane iki tane alıyorum hepsinden.
Ne yapacağım kız? Anam dört tane aldı zaten.
Şu ama.
Kanka bunlar aşırı iyi.
Ne la o?
Şey, kolajen.
Oğlum ne, ne yapacağımız o kadar?
Şişenin kapağına koyup bastığın kolajenden kanka.
Şişenin kapağına
Herhangi bir şişenin kapağını çıkartıyorsun, bunu koyuyorsun kanka, basıyorsun.
Bir şey diyeceğim. Şey vardı.
Şap oturuyor, yapacağım şimdi. Su alsana bir tane.
Şuradan sepet sepet alalım mı?
Su alsana bir tane Gizo. Su, Mert su alsana bir tane.
Şurada benim alışveriş.
Alkol yok mu usta?
Kanka bilmiyorum, sormadım valla. Bir alana bir bedava lan. Şu büyük suda bak. Şunlar da şunlar da bir alana bir bedava al.
yirmi diyor oğlum. Şundan al bir tane al.
Tamam da bir taneye iki tane alıyorsun kanka.
O ne?
Kolajen.
Ne?
Kay.
Kolajen.
Ha, içmelik kolajen mi?
Bir sürü kolajen. Ve güzel.
Hı.
Gizo şunları şuraya koyayım.
Koyun.
Şu tarafa koyayım. Bir tane ben de alıp denesem mi?
Nasıl karış karışır mı? İstiyorsan getireyim, şurada var sepet.
Kanka alsana.
Şişenin kapağına nasıl basıyorum?
Kanka şişenin kapağını söküyorsun. Bunu oraya takıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra üstüne basıyorsun.
Bir çeşit ikişer tane değil mi?
Diye basıyorsun şöyle. Bastın mı kapaktaki kolajen şişeye boşalıyor.
Onu karıştırmak istiyorum. Bende ne var? bir iki üç, bir iki üç. Aşkım yeşilden sadece bir tane almışız.
Bak burada da varmış. Aysun'un aldı ama gerçi aynı. Aa, mor mu pembe mi Gizo?
Yeşil diyor yeşil.
Kanka.
Yeşil ve şey koyu pembeden almamışız.
Alkol yok orta. Alkol sabah sekiz altı sekiz alalım.
Pembe, o pembe e, aynen.
Ben de
Evet böyle.
Var mıymış burada?
deneyebilir miyim?
Sabah sekiz.
Mor da çok almışız.
Ha bak kapatmış. Ben de deneyim abi o zaman bana da bir şey verin ya.
Sabah sekiz akşam sekiz mi?
Kolajenmiş.
E tamam ben de istiyorum.
Sabah sekiz akşam sekiz mi?
Tamam, sen hangisinden istiyorsun?
Bu L-karnitinliymiş.
Sabah sekiz beş mi diyor?
Asıl bundan al, bu kilo verdirici.
Gizem.
Kız dükkanda şey kolajen kalmadı la.
İçeri verdi. Ha?
<laughs> Üst tarafa bakalım mı? Aa, acıktın sen, acıktınız mı?
Evdeki içtiklerimden
Açlık var mı?
Hayır, aşkım varsa şu Night Pazar'a gidelim. Oğlum görmemiz lazım.
Night pazar nerede?
Night pazara da gidelim.
on dakika. Sürüyor vallahi bir hayır alamet gelmiyor abi.
Kaç kaç ezer mezer.
Çantayı vereyim de sen önüne al ya. Az önce bir şey koymuşlar.
Ne?
Aşkım beni şurada bir tane çek.
Çekiciye bir lambo koymuşlar bir göreydim.
Yalan konuşma.
Vallahi.
Sen balık köpeğini gördün.
<laughs> Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi Mert? <laughs>
Şunlardan yok mu ki lan?
M B K Center diye bir yere gidiyoruz şimdi. Aysu ve Berk'e telefon alacağız. Aynı zamanda Mert ve Hatice'ye de bir telefon soracağız. Ee, telefon <laughs> yok diyor. <laughs> Telefon almayı düşünüyorlar.
on yedi Pro Max.
Aysu ve Berk on yedi Pro Max alacak. Mert de sanırım Hatice'ye on yedi Pro Max alacak değil mi?
Evet.
Hediye olarak on yedi Pro Max almayı düşünüyor Mert. <laughs> Al kanka. Al.
Sen, sen bana ne düşünüyorsun?
Hanımın ihtiyacı var. Biz de Gizem'le kendimize yeniden tekrardan artık ee, bir kamera almayı düşünüyoruz. Dizi Osmo Pocket üç düşünüyoruz.
Ve bana Prada çanta. Düşünüyoruz değil mi? Polis geliyor diyor.
Bu arkadaş da Prada çanta düşünüyor. Prada çanta.
Ben altmış milimetre.
Bakalım ne olacak ne bitecek.
Ama bir tane daha çağırır mısın Grab?
Bir tane daha mı çağıracağız? Ne diyor? Okeyledi mi?
Kabul etmiyor.
Beş, beş maksimum.
Lan ne fiyat yazıyor?
Buraya. It's one hundred price is
Arkadaşı varsa çağırsın direkt Aysu.
no no. This is price, right?
Ne kadar gösteriyor?
Price here.
Kanka yüz yetmiş mi yazıyordu? yüz elli mi ne yazıyordu normalde? Eğer arkadaşı varsa çağırsın, arkadaşıyla gidelim. Boşu boşuna bir daha uygulamadan araba çağırmayı beklemeyelim.
Beklemeyelim yani.
O farklı herhalde, o Grab değil.
Çağır kanki.
Dur bekle çağırayım.
Bir taksi öyle değil mi?
Şimdi Berk'le bizim diğerlerini gönderdik. Berk'le beraber araba çağırdık. Grab'den uygulamada üzerinden. Ee, bir tane taksi çağırdık. Bizimkiler bizden önce gitti. Biz de Berk'le tekrardan şimdi çağırdığımız arabayı bekleyeceğiz. Gelecek. Biz de onlarla beraber onun yanına geçeceğiz. M B K Center'a.
Biri hakkı rahmetine kavuştu.
Otelimiz böyle bir yer. Golden Beach. Gold Orchid diyorlar genellikle. Gold Orchid diye söyleniyormuş. Rehber böyle söyledi bize. Gold Orchid diye sesleniyormuş. Güzel bir otel. Odaları falan bayağı iyi. Rahat, konforlu. Temiz. Normal bir şehir oteli gibi düşünün. Grab'den çağırdığımız araba bu şekilde. Berk'le beraber gidiyoruz şimdi. Bizimkilerin oraya doğru. Buranın insanları aşırı derecede saygılı, aşırı derecede sakin ve hepsi güler yüzlü. Herkesin birbirine aşırı derecede bir saygısı var. Bağırış çağırış ve korna sesi duyamazsınız sokaklarda. Çok fazla bir motor trafiği var.
Aldığımız cihazın şu an açılımını yapıyor arkadaş.
ออก ว่า ต้องเอาลวดมาจิ้มเอาลวดมาจิ้มรูรูเล็กอะ
D J I Osmo Pocket üç Creative Combo aldık. Bizim için cihaz açılımını ve kontrolünü sağlayacak.
ลวดเล็กอะไอ้นั้นอะ เล็กๆ อะเออมันจะมีนั่นอะ ที่จิ้มอะเล็กเล็กเล็กเล็กอะเล็กๆก็แหละจิ้มเลย
Sana da aldık şimdi bir tane D J I Combo. Creative Combo.
ยูซุปยูซุป
Yusuf, Yusuf var ya, sıkan adam vardı ya kanka, birinci olan vardı ya.
Ha.
Şey birincisi. O.
Ne yapacak şimdi?
Teşekkür
<laughs> Yeah, he's from Turkey. <laughs> Kanka senden oynuyor. Dondurmacının taklidini yapıyor sana. <laughs> Kapunka.
ครับ thank you.
<laughs> Thank you. Bye bye.